Şimdi üç tane bir karakter düşün abi. Hepimiz karakterin kafasını çiziyoruz. Bir çizginin üstüne kafa çizeceğiz. Anlayacaksınız zaten. Bir çizgi üstüne kafa çizeceğiz. Ha, hayalinizde nasıl bir karakter kafası varsa. Sonra onu oyun rastgele hepimize dağıtacak. Bu sefer kafanın sadece boğazını görerek bedenini çizeceğiz. Aynı şekilde bacağını, en son karakterlere bakacağız.
Tamamdır, eyvallah.
O zaman hadi bak. Şimdi aynen bu çizginin üstüne boğaz çizgiye gelecek şekilde karakter kafası çizeceğiz. Tamam.
Hımm, peki çizginin altına da çizecek miyiz?
Çizginin altına da bilemem abi. <laughs> Yani orası size kalmış. Nasıl bir şey çizelim? Nasıl bir şey çizelim? Karpuzdan bahsettik az önce. Karpuz kafa çizeyim mi? Yani karpuz kafa çizelim ya. Az önce karpuz dedik. Çok hazırlıksız yakalandık. Niye böyle oldu? Hmm. Süre var, düşünüyorum. Ekranda olanı çiz. Ekranda bir şey yok. Tencere, ütü, çizgili. Karpuz basit. Karpuzu çizeriz. Cyborg. Tamam. Fikir gelmedi. O zaman karpuzdan devam. Bu niye böyle? Ha bu şey. Boyut değil. Hmm. Böyle kardeşim. Böyle. Şu şekilde. Tamam mı? Bunu şu şekilde boyayalım. Çok çirkin boyadı. Niye böyle oldu? Ondan sonra şöyle bir göz çizelim. Süre bayağı fazla bu. Süre çok fazla bu arada bak. Rahat rahat çiziyoruz ya.
Evet.
Çok mu fazla Suat?
Evet abi ne ya?
<chuckles>
Çok fazla ya.
<chuckles>
<laughs>
Şunu bu arada bak bir şey geldi. Çok çılgın bir şey geldi aklıma. Madem süre var bak şimdi.
O ne ya? Benim bütün çizdiğim yeniden bağlanıyor dedi. Sildi bu.
Hayda.
A!
Allah.
Nasıl ya? Şu an hızlı. Şimdi s şey atıyorum.
Speedrun.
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 Speed atıyorum. Speedrun.
Ah son olmadı ya.
Ben yaparım.
Şimdi bir sonrakine galiba bu çizik yerden aşağısı gözükecek çizgili. Onu devam et.
Büyük ihtimalle.
Bu biraz
Boyuna kadar çizeceğiz mi boyunları da ya?
ya bilemem. <laughs> Boyun bir sizden sonraki kişiye şey yapar.
Artık birazdan göreceğiz.
Aynen, sizden sonrakine kolaylık sağlar yani.
Ben bir kısmını çizdim ama.
Vallahi olduğu kadar diyelim mi ha?
Ya, ilk elin günahı olmaz.
Bunu bir daha bağlantı hatası demesin de ben razıyım şu an.
Tamam.
Bitti.
Tamam. Nasıl bitti ya? Ha şey mi? Seninki bitti.
Tabii tabii.
Hallederiz ya. Biraz rahattan takılıyorum da. Çok diye.
Süre bayağı bol diye herhalde.
Aynen.
Çizemedim ama.
Hayır.
Tamam. Nasıl?
Ya yarım saat bekledik, ondan sonra bir şey çıkacak ortaya.
Harbiden. <laughs>
<chuckles>
Cin Ali kafası.
Yok, ağzı ruhu ruhunu bozuyor karakterin. Oo, bu da çok da lan, çok sevimli oldu lan bu. <laughs> Kendi karakterimizi çok beğendik. Rezalet bir karakter çıkacak şimdi. Beğendik. <laughs> Aha, gövde.
Eee, bana bomboş geldi.
Abi bomboş o şey, bir şeyin gövdesi.
Ee, boş.
Üstte bir çizgi arayın bak. Çizgi arayın üstte. Ben mesela
Allah! Bir
Hiçbir şey yok yukarıda.
ufaktan görüyorum.
noktacık var.
Ufaktan görüyorum. Tahmini getireceksiniz o zaman. <laughs> O işte bir tecrübe olsun artık.
Benden önceki bilememiş.
Çizgiyi aşağı uzatmak lazım o zaman. O nokta noktanın altına götürmek lazım biraz.
Hımm.
Şimdi bak. Nasıl bir şey yapalım? Buradan geliyorsa bu. Şöyle boynu var demektir bunun. Bak şöyle boynu geliyor bunun. Nasıl bir şey olur buna? Çaydanlık vücudu yapasım geldi. Şöyle bir çaydanlık. Aa, fıçı. Fıçı yakışır bak. Bak şimdi bak. Bak olaya bak şimdi. Olaya bakın şimdi.
Tamam. Böyle fıçı. Fıçı su dolu olsun dediler. Hemen sizi kırmıyorum bakın. Böyle bir şey yapıyorum. Çok çirkin oldu <laughs> burası. Burası çok çirkin oldu. Tamam. Ne oldu bir duygusu?
Sadece gövdeyi çiziyoruz biz değil mi şu anda?
Aynen, sadece gövde o üç alttaki nokta noktaların azıcık altına taşırın, anlasın kişi sonraki.
Aynen. Azıcık değil bence bayağı taşırın ki orayla birleştirip devam etsin.
Komple aynen.
Yani so sonuna kadar çizin. Benim önerim o. Görsün orayı.
Mehmet abi biliyor musun? Daha hiç şeyini oluşturmadım. Sırtı nasıl olur, karnı nasıl olur?
Benim hiç öyle dertlerim yok ya. Ben göbek çizdim. Şu an. <chuckles>
Hmm. Çok acayip. Çok acayip. Fıçı, fıçı çizemedik. Niye böyle oldu? Dur bakayım. Canlanmadı deseni gözümde.
Fıçı mı?
Bilemem. Ne, ne niye çizdiğini, niye çizdiğinizi bilemem ya.
Hayvan çizmiyor muyduk? <chuckles>
Bana bir tek yeme videosu hatırlattı fıçı.
<laughs> Hmm.
A!
Vallahi bu çok başka bir şey oldu bu ya. Tamam. <laughs> Bu fıçı olmadı ben. <laughs> Tamam.
Ee, şunu yapalım. Bu da olmadı.
Ha.
Süre bitmiş.
Ben çok önemli bir vücut kısmını unuttuğumu hatırladım şu an. El yapmadım.
<chuckles>
Çok iyi abi.
Ben inanılmaz bir yetenekli
<clears throat>
yanımla
Lan ora a! A! Ah.
Bu böyle olmaz ya. Bunu böyle yapmayalım. Bunu ben beyaz mı yapsak acaba? Mavi yaptım bunu. Çok alakasız ya. Niye öyle bir şey yaptık?
İnanılmaz.
Süre bitmek üzere.
Ben bitirdim.
Rezalet bir beden çizdim bu arada, biliyor musunuz? Rezalet yani. Koluna gerek yok. Kolu kolu içinde kalmış. Bu ne lan? <laughs> Bak bu göbek. Bu böyle bir şey gibi. Ayıcığın karnı gibi bu. Ayı karnı gibi bu aynen. Bak şimdi bak. Sirkte bir ayı çizeceğim şimdi. Ama bunun pedali olması lazım. Bu pedale basıyor. Dur. Biraz zorlayacak ama bence yaparız. Hadi bakayım. Yaptık yaptık yaptık. Tamam. Silgi. Burayı biraz daha kalın yapacağız. Tamam.
Baya çok çirkin oldu bunun. <laughs> Baya niye bu kadar kötü oldu? Baya çok kötü oldu bunun ya. Neyse böyle dursun. Bu şu renk herhalde, aynen. Tamam, sıkıntı yok. Bunu ince çizelim. Takım.
Suat.
Zorlanıyor gibisiniz.
Bizim bitti ya, çok uzun süre.
Ya tövbe estağfurullah.
<laughs>
<laughs>
Ya şey çok kötü oldu bu arada ya.
Ben inanılmaz sanatsal çizdiğimi düşünüyorum. Yani
Şu an çok merak ediyorum ne çıkacak.
Hemen bek sizi beklerken çay alıp geliyorum.
Aa, süre var. Bana güveniyor musunuz arkadaşlar? Bak süre var. Şu an yaptığım hatayı fark ettim. Şurayı komple siliyorum. Bak bana güvenin. Yaptığım hatayı şimdi fark ettim. Çok seri hallediyoruz burayı.
Uzatmalar yok mu hakem?
<chuckles>
<clears throat> Ah be.
Tamam, şimdi hallettik. <laughs> Ya bir, bir rengi bulamadım ya. <laughs> Şuna gerek var mı acaba? <laughs> Bence buna gerek var, riskli.
Bitti bitti bitti, süre bitti takım.
Bitti bitti.
Allah'ım ya, arka plan yapmış biri ya. Biri niye arka plan yaptı ya? <laughs>
Ey ya.
Son anda fark ettim ya.
Ben de sonradan gördüm ya. Bir arka plan yapmıştı. Mecbur kaldık ayak uydurduk Suat.
Allah'ım bak onu da ekleyebilsem çok güzel olacaktı. Neyse bakalım. Baş <laughs> başlatıyorum takım, hazır mısınız?
Hazır.
Evet.
Karpuz kafa.
Oo.
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Harbiden biz kendi
Çizerken çizerken de önce çizip sonra yemişsin hani orayı.
kafası.
Onu gördüm hani giderken.
Bunu çizdik sonra hmm dedik.
<chuckles>
Olsa da yesek dedik, kafasını ısırdık. <laughs>
<laughs>
Mehmet abi gövde çiziyor şimdi. Bu gözüktü mü Mehmet abi sana? Hiç gözükmedi mi boynu?
Ne gözüktü mü?
Boynu azıcık gözükmesi lazım çizgi olarak.
Çizgi gözüktü. Renkleri de tahmin hani yolu sol üstte verdiğinden dedim bu rengi gövde yapmışsındır.
Abo.
Tutturmuşum cidden ya.
Şu-
Abi iyi tutturmuşsun. Kaslı.
<chuckles> Elleri elleri unuttum.
Abi senin şu arkayı arkayı niye mavi yaptın Mehmet abi?
Son on saniyede yaptım elleri. Şey o, şey ne denir, çok böyle çalışınca etrafı
Evet abi.
Sanatsal dokunuş.
mavi görüyor. Aynen. <chuckles>
Abi ben de onu deniz göl falan zannettim biliyor musun?
<chuckles>
<chuckles>
E, güzel olmuş bak kafa da dışarıda.
Güzel güzel.
Bak kafa dışarıda.
Bak şeyi gibi aynen suyun içinde yüzüyor gibi olmuş bak. <laughs> Abi
Aynen.
Oy, çok güzel olmuş.
<laughs> Çok iyi birleştirmiş.
altı pa altı pancar üstü kalmış. Altını kırmızı pancar.
Yüzde elli diyor. Niye yüzde? Ne yüzde elli?
Yüzde elli o şey büyüklüğü Osman ya şöyle.
Ha, okey.
Hımm.
<chuckles>
Sen değiştirdikçe bizde de değişiyor. Bak büyüttün, biz de büyük gördük.
Aynen.
Evet, ilginç bir
Evet.
<clears throat> Tatlı.
sanat çalışması. Ben bunu gerçekten şaheser gözüyle baktım.
<chuckles>
Evet.
Evet evet evet.
Karpuz adam bu şekilde ilerletiyoruz.
Abi Berkay'ınki bana geldi kesin ya. Aynen.
Ya.
Berkay bir şey diyeceğim, aşağı yani tahmine
Ben şeye çizmedim aşağı.
Ya.
bırakmış.
Ne isterse onu yapsın dedim aşağı.
Kafa kafa uçuyor.
<chuckles>
Kafa uçuyor.
Yeni mi garantici yeni mi? Çok iyi bu arada biliyor musun? Tam şey değil mi?
Aynen.
Ee, böyle Mickey Mouse e, vari bir çizim. <laughs>
<chuckles>
Çok iyi. Çok iyi. Kafayla birleşirse güzel çıkacak buradan.
Oo.
Abi kafa tutmamış ya.
Havada.
Bak vücutla kafa birleşse on numara tip ha.
Vallahi çok güzel olurmuş ya.
Bunu bunu şöyle hayal edin arkadaşlar. Siz böyle kafanızda birleştirin bunu.
Aynen, Photoshop'la şey yaparız.
<laughs> Photoshop'la bunu birleştirin.
<chuckles>
Boğaz gözüküyordur bence. Bu aşağı gitmişti çizgi olarak. Bir, Bir canavar tipi.
Aşağı kadar getirdim.
Bakalım.
Yerliye de gidebilir bu bak. Ha ben...
Ya.
Ya rengi de değişmiş.
Renklere bakmamışsın sen hiç Suat.
Ben aynen burada onu bilmiyordum. O özelliği bunu çizdim.
Ben bunu Şirine'nin ayağına benzettim.
Ay çok başarılı.
<laughs> En azından beden birleş.
Renk uygun olsa mükemmel olurmuş bu ya.
Harbiden ya. Bunu da siz renkler aynıymış gibi düşünün.
Kafasında maske var gibi.
Photoshop'la bir mavi yapalım.
<laughs> Harbiden bu bak bayağı bir Pokemon gibi bir şey olmuş bu ya.
Evet.
Aynen.
Güzel.
Su Pokemon'u.
<laughs> Osmanlı. Ya.
Ya.
Şaşırtmadı ya.
Tahmin ettim, tahmin ettim.
Abi dur bakayım. Red Kit'in klasına yakışır Berkay'dan ne gelmiş? Biraz göbek yapmış gibi geldi bana.
Bu arada hiç gözükmüyordu Red Kit. Ben de tamamen yaptım.
Uyuyacak bu arada. Sarı rengi uyuyacak.
Uyudu uyudu.
Ben bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Patik çizmişsin.
Ben Berkay'ı kınıyorum. Asla aşağıda hiçbir şey gözükmüyordu. Ben kendi kafama böyle bir şey uydurdum yani.
<laughs> Peki bunlar patik gibi geldi bana. Patik çizmiş. <laughs> Tutmamışlar.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar siz bunu onun devamıymış gibi. <laughs> E boyun da tutmamış.
Tutmuş.
Ama boşluk var.
Birleşik değil ha.
Ama birleştirmemiş.
Hizası tutuyor en azından.
Hiza.
Hiza olarak.
<laughs> Hizası tutmuş diye. Oy, buradan güzel bir şey bekliyorum. Bak buradan böyle baştan aşağı bir Pokemon bekliyorum direkt.
Çok beklersin. Ben bunu açıklamam lazım. Benim aklıma şey geldi.
Bir dakika, ben bu gövdeyi görmedim sanki.
Bu
Evet.
Mehmet abi.
<laughs>
Bu böyle yeşildi. Dedim rengini açayım. Amele yanığı olsun. Hani böyle tişörtünü giymiş.
Evet.
<laughs> Gövdesi açık yeşil.
Tamam. Tişörtü çıkarmış ejderha.
Elleri yine kafasıyla uyumlu.
Doğru. Bence güzel. Ben hala güzel gittiğini düşünüyorum bu arada.
Yani.
Bir daha el gelmiş.
<chuckles> Ben gene suya soktum. <chuckles>
Bir suya çıkıp sokup çıkarıyorum ya abi. Ne gelse eline.
<chuckles> Ama timsah kafasıyla uymuş.
Ama bir Pokemon olmuş bu.
Aynen su su metası timsah şeyle bir uyumuş.
Evet, evet bu güzel. Burada bir uyum yakaladık. Konsept olarak güzel oldu bu. Oo bak buradan da güzel bir Pokemon çıkacak, ben size diyeyim.
Aynen.
Bir uzaylı Pokemon'u.
Oy.
<laughs> Güzel güzel.
Geliyor, geliyor.
<laughs>
Oy.
Helal olsun Hilmi.
Ne bu?
Uzaylı akrep Pokemon'u.
İnanılmaz, inanılmaz.
Ya rengi tuttursaymışım keşke. Onu şey dikkat edemedim ya.
Ya renkten ziyade şu geçiş bile, hani geçiş böyle net olmasa bile tamam biliyor musun? Şu netlik biraz böyle keskin geçiş. Şu hafif böyle blurlu geçiş olsa on numara.
Bir oyun oynamıştık yani, Pokemon yapıyorduk. Uçamayan bir Pokemon vardı.
Aynen. <laughs>
<chuckles>
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bak şunları da göz olarak düşünürsen üzgün gibi. Gözü şuraya düşünürsen düşünceli gibi. Çok yönlü bir çalışma.
<chuckles>
Ben burayı yüz olarak gören bir tek ben miyim? Şura bana yüz gibi geliyor şurası. Siz görüyorsunuz mu burayı bilmiyorum.
Kırmızılar göz.
Gözler gözler yukarıda gibi ama.
Benim kafamda kırmızılar göz. Aynen, göz
Hmm.
Bak parmağınızla iki tane kırmızıyı kapatın.
bebekleri de siyah, yukarıdan bir şey geliyor, onu bakıyor.
Parmakla iki kırmızıyı kapatın. Böyle düşünceli, üzgün bir yüz gibi.
Evet.
Ha, evet.
Valla ben
A! Ağız yerine yüz, evet. Oluyor.
Şu an ben de gör
güneş tutulmasına gö- gözlüksüz bakan biri
Oy.
Oo.
gibi geldi bana. Oo, süper.
Oy, çok güzel.
<laughs>
Oy, çok iyi.
Müthiş olmuş bu.
Üf.
Oy.
Oy ne güzel birleşmiş altı.
Efsane bu arada.
Bu en iyisi olmuş.
<laughs> Ya bir şey diyeyim, şu maviyi son anda fark ettim. Arka planı koydunuz. Bu beyazları yetiştiremedim.
Güzel olmuş bu arada. Açıktan koyuya gitmiş arka fonda iyi ya.
<laughs> Mehmet abi <laughs> buna ama bir de abi böyle güzel böyle konforlu bir şeyden renkten gitmişiz bak. Çok böyle renk girmemiş araya. Biz ayı olduğunu düşünüyorduk.
Hı hı.
Yakınmış da. Güzel. Tam böyle bir sirk Pokemon'u çizmişiz.
Başarılı.
<chuckles>
Evet tamam. Geçiyorum.
Hadi bakalım.
Hilmi. Oy, ahtapot canavarı. <laughs> Ama bak burada ben nerede patlayacağını düşünüyorum. Patlamazsa tebrik edeceğim.
Birleştirmede ben...
Boyunu tahmin etmede zorlanacağını düşünüyorum Eda'nın aşağıdan. Çok iyi oldu.
Oy!
Müthiş.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Ya. Ya niye durduk yere arkayı boyadın şimdi ya?
Kardeşim zemine basıyor zemin bak. Fotoğrafta olacak.
Lan.
Bak gördün mü?
Helal.
Oy.
Ne oldu Osman?
Çok iyi. Helal.
Tipe bak ya.
<chuckles>
Güzel güzel. Yani Pokemon'u da çok sevdim. <laughs> Yani ben ilk tipten böyle vahşet tarzı bir yere gelirken beyefendi ahtapota döndü.
Helal.
<chuckles>
<laughs>
Elinde çiçek tutuyor. <chuckles>
Bitti mi yeni tur diyor?
Ceket de kendi renginde.
<laughs> Ha komple bitti. Evet güzel, bu mod fena değilmiş. Keyifliymiş ya.
Aynen, güzelmiş.